Arkadaşlar, bugün Brawl Stars yeni bir animasyon paylaştı. Onun ondaki detaylara bakacağız. Hadi başlayalım. Çok heyecanlı bir video olacağı kesin. Ee, çünkü benim bütün videolarım heyecanlı oluyor. Hadi başlat. Evet, Supercell yazısı çıkıyor, yani oyunun başlama yazısı. Şimdi biliyorsunuz bir önceki animasyonda bunlar var. Şimdi el sallıyorlar herkes arkadaşlar. Ee, sonra bir kız. Evet. Bakın arkada e, bir tane kıyafet diyen var. E, Rosa sanırım bu. E, böyle başlayalım hemen. Rosa'ya benziyor çünkü. E, ama Rosa'da bir saçı yok. Tamam. Şimdi bu telefon arkadaşlarım şimdi telefon arkadaşlarım şimdi bir ne oluyor biliyor musunuz? Tablet dönüşüyor. E şimdi birçoğunuz göz yanılsamasıdır diyorsunuz ama bence tablet de olabilir. Benim küçük tabletim vardı. Ve buradaki detay ise e, bizim boş maçlığının olmaması. Burada sadece Brawl Stars Chimant var. Yani şampiyona. Ve öbür harita görünmüyor. Şam, e, yani öbür harita ne diye diyerseniz boss haritası yanındaydı ama burada görünmüyor. Yani bir sonraki güncellemede boss haritası kaldırılabilir ya da ressamlar e, bunu koymayı unutmuş olabilir. Ama bu tabii ki de isimini koruyor. Şimdi ilerleyen kısımlarda arkadaşlar, e, ilerleyen kısımlarda bakın. Bizim ana ekran vardı bir tane. Ama o gitti biliyorsunuz ki animasyon kaç gün önce paylaşıldı bilmiyorum. Belki geç paylaşmış bile olabilirler. Ya geç paylaştılarsa böyle bir hata olabilir. Şimdi ise bizim karakterimiz oyuna diliyor. Ateşini yakıyor bakın. Ateşine dikkatli bakın. Bir de e, bizim karakterin gerçek hali bu arkadaşlar. Arkadaşlarım gözümden bu arada arkadaşlarım gözümden kaçan detaylar varsa yorumlara yazın. Ha şu detayda da bizim e, Surge'ün yüzü görünüyor. Tam olarak bilemedim. Şimdi ise bu yüz e, bizim Edgar'ın e, ateş sihirbazlık direğinde görünüyor. Yani çubuğunda görünüyor. Bu olayda bir karışık bir olay yani.
Bir önceki detaya geçersek Edgar. E, şimdi Edgar bir tane ateş attı gördüğünüz gibi. E, Edgar'la e, nerf gelebilir mi arkadaşlarım? Ya da Edgar'ın otomatik atmasından e, bir tane atabilmesi gelebilir. Yani sonuçta bu bir şey. Bu arada da arkadaşlarım gözümden kaçan detaylar varsa yoruma yazmayı unutmayın. Şimdi ise bizim Edgar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Spike videosu asık. Spike ka böyle bir şey denebilir mi? Tam olarak çözemedim ve Edgar tam oradan atlıyor. Oyunda zıplama delebilir bence. E bu detay da sırrını koruyor. Ama gerçekten zıplamanın delmesi lazım. Ya da oyunda üç D oyundan üç D mi oynamak istiyorsun? Ve bu üç D oyunuyla beraber o üç D ile oyunayı aktifleştirdiğin zaman da şey zıpla da dalmalı. Çünkü oyunda böyle bir mantık harbiden olmalı bence. Ama bu da dizimini koruyor sonuçta. Şimdi arkadaşlar bakın bizim şurası parlıyor ya. İçinde ne olduğunu tamam ben göremedim. Ama orada bir elmas işareti var. Normalde bu işaret yoktu arkadaşlarım. E ama herhalde e, biz oyunu ilk oynadığımız e, şekilde herhalde görememişizdir. Sorusu akla geliyor. Ya bu üç D yani yani e, e, karakterin gözünden bakma oyunla delebilir mi acaba ya? Hiçbir Clash Royale oyununda yok arkadaşlar. Bence delebilir. Şimdi ise e, bizim hmm, Pam geliyor. Pam evet. Oha bizim Pam kızdı. Bizim Pam'e kızma işareti delebilir mi lan? Ya da kızma ya da yüzü kısabilir mi? Eee var ya onu tam olarak çözemedim. O üzülme şeyi bile gelebilir. Çünkü surata, surata baksanıza. Pam üstü surat var. Şimdi size bizim Çin'i Pam'i e, kendisine çekiyor ve oha oha. Evet ve Çin halletti gördüğünüz gibi. E, bu arada arkadaşlar videomuza bir like atmayı unutmayın. Burada da e, bizim o karakterin gerçek hali var. Şişman gibi derdi bana ama yorumlara yazarsınız.
Evet, şimdi burada e, bizim karakter e, birleşiyor, iki karakter. Karakter birleşti. Şimdi bakalım başka hangi karakter gelecek. Arkadaşlar şunu düşünüyorsunuz, bakın. Çin'in Çin'in e, üstünde bir tane yıldız var. Normalde oyun size iki tane veriyordu. Şimdi ekranda görüyorsunuz. Oyun bildiğiniz size iki tane yıldız verir. Ama Çin'de bir tane var. E, birçoğunuz düşünmüştür. Yeni güncellemede gelebilir. Ya da onu çizmekle uğraşmamış olabilirler. E, akıllar deliyor. Ya da arkadaşlar başka bir şey olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Şimdi burada ise Çin'in lambası gözüküyor. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar şimdi Barley'in animasyonunda bir yer vardı ve arkada şotalar vardı. Ve Barley'in şeyi var burada da. E, o şat, e, e, neyse daha çok uzatmayalım. E, burada da e, bizim e, Danny Piper var. Bu arada arkadaşlar, oha, Piper'ın kaç şeyi var lan öyle. Bomba atıyor. Ama Colt deliyor ve herkesi durduruyor. Yani bizim Piper'ı. Ee, şimdi Colt'un ki ne olacak diye merak ediyor olabilir. Oha, Colt. Bakın şimdi detaylar diyeceğim. Şurada çanda okuyamadığımız bir yazı ve mega kutunun e, e, dosyaları var. Bu detayı tam bilemiyorum. Burada da Star var. E, bu Süper Star Stu kostümü e, şey olabilir mi? Bak burada da Colt bir başka gözüküyor ama çözemedim. Neyse hadi. Evet. Şimdi arkadaşlar bunlar birleşti. Üçlü takımdalar şimdi. Şimdi üçü beraber oyun oynuyorlar. Evet. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın. Evet. Saray'ı öldürdüler. Ondan sonra Crow'u öldürdüler. Ondan sonra kimi öldürmüşler bakalım. Oha! Bizim Bull'u bile öldürmüşler. Bu güçlü mü abi? Değil. Ve şimdi de e, savaş topundalar. Evet şimdi evet hop başka.
E şimdi de e, bizimki maçı kurtaracak. Evet, e, burada bir tornavida var ve bizim e, Max alacak onu ama ateş fırlattı bizimki. E, ateş yüzüne daldı, patladı. Bizimkini vallahi yaktı. Evet. Şimdi de e, onu ateş dağda bir yakacak. De patlatacak. Tam olarak o kısmı çözemedim ha. İşte bu arada arkadaşlar, bu arada video niye böyle derseniz ben yapıyorum bunu. Oo. Bizim buz. Evet. Şimdi bizimki işte. Kendisini bir anda burada buluyorum. Bu kim? Aa bak, bence bu olabilir. Bu olabilir. Bu Rosa bence. Evet, bu Rosa. Rosa bu abi. Ve burada da ne? Ee, onların resmi var. Ve diğer yerde de e, bir e, surat ve e, e, eski işareti falan filan. Öyle diyorlar yani. O işaret var. Acaba ne olacak lan? Neyse. Şimdi ooo bak. Bunlara esik diyorlar. Bak sen. Ama bu yüz. Bu yüz hangi yüz lan? Abi yeni kart yüzü böyle olabilir mi? Gerçi öyle esik olmaz. Evet şimdi. Şimdi bakalım kim de alacak? Haydi. Evet şimdi gerçek savaş başlıyor. Bizim Pen'in takımı versus bizim şey. Neyse. Ateş'in takımı. Şimdi evet arkadaşlar e, şimdi savaşmaya başlıyorlar. Ne yaptın lan Ettu? Ne yaptın lan Ember? Hani seviyordun sen o takımı? Hadi olur, birbirleriyle savaşmak zorunda kaldılar. Bradley Şampiyon. Brawl Stars şampiyona. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlarım gözümden kaçan detaylar varsa söyleyiniz. Neyse arkadaşlarım, görüşmek üzere, hoşçakalın. Ya ben kaç kere e, sessiz anlatacağım diyorum, e, anlatmıyorum.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoş kalın. Bitişi şöyle yapmak istiyorum. Dur. Bu nasıl ama. Dedik ki de parmak şuradan. Arkadaşım daha çok video için kanalıma bu like atmayı unutmayın. Bu sayede benim bütün videolarımdan haberdar olarsınız. Ya da bütün anlık videolarımızdan haberdar olarsınız. Anlık videolarımız e, gelecek arkadaşlar. Anlık yeni videolarımız gelecek. Sprout'un anlık videosunu yaptık. Ondan sonra Haber Lafs'ınkini yaptık. Neyse arkadaşlar, daha bu kadar tatlı videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma bu like atmayı düşünürse hoşçakalın. Dadım. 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 Okay.